Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Berk'le Yıldız'ın düğününden en son görüntüleri hemen sizlerle bölüşüyorum. Düğünde neler baş verdi arkadaşlar? Özellikle bir düğüne katılma şeklini herkes şok oldu. Berk'le Yıldız'ın bu girişi düğüne büyük olaylara sebep oldu. Neler baş verdi düğünde? En kısa özetli fotoğrafları hemen sizlerle bölüşüyorum. Düğünden en son görüntüleri sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Olaylı geçen düğünün görüntülerini sizlerle bölüştüm. İzlemede kalın arkadaşlar. Yepyeni görüntülerimiz gelecek. Beni izlemeyi unutmayın. İyi seyirler.